Normal karton koliydi. Önünü kestim. Etrafına tutkalla straforu hani boyutuna göre kesip yapıştırdım her yönüne. İşte ısı yalıtımı olsun diye. Çünkü hani sonuçta yere koyacağız. Yerden soğuk alacak. Bir de strafor hani hafif bir malzeme zaten. Yapması bayağı kolay oldu. Önce tutkalladım. Sonra bantladım iyice. Sonra şu lacivert kısım şey işte muşamba niyetine büyük bir çöp poşetini kesip yapıştırdım ki su geçirmesin. Hani dışarıda yağmur falan oluyor. Heh, geldi. Meraklı. Ondan sonra da en son yine üst katmanına şey yaptım. Büyük böyle bir alışveriş poşetini kesip etrafına sardım. Yalnız benim bir arkadaşım şöyle söyledi. Ben burasını giriş yapmıştım. Bana dedi ki girişi yüksek yaparsan içeri yağmur, çamur daha az giriyor dedi. Dolayısıyla ben şey düşünüyorum, hani bunu ters çevirip içinde de çünkü eski bir şey var, havlu var. Hani böyle kedi için battaniye olarak koydum. Böyle yüksek giriş yapmak istiyorum. Bir de bir arkadaşım da şey söyledi. Üzerine taş koy ki çünkü hafif bir şey bu. Uçmasın hani kediler için. Böyle. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Evet, suyumuzu da aldık.
Çöpe gideceğine bunun böyle bir şey yapabilirsiniz. Kuru bir yere koyup, insanların atmayacağından emin olduğunuz bir yere koyup. Hani bilmiyorum. Belki içinde bir kedi görürsünüz. Çok mutlu olursunuz sonra. Güzel bir his olacağını düşünüyorum. Ben hep bakacağım <laughs> çünkü biz kediler sevdi mi diye.
Metrobüse gidip gelirken metrobüse.
Aynen, hep bakacağım.
Evet. Belki çok severler.
Umarım severler. Yani ilk denemem, ilk inşaatım. <laughs> Umarım severler. Bu inşaat işinde devam etmeyi düşünüyorum.
Değil mi? Değişti mi?
Ben buldum kendime bir yer. Bizim burada metrobüs durağında bir sürü kedi evi var. Herhangi bir yere koymak istemedim. Çünkü normalde bazı insanlar, benim arkadaşlarım çok yaşıyor. Kedi evlerinden rahatsız oluyorlar. <laughs> Nasıl bir hayat yaşıyorlarsa bilmiyorum. Kedi evlerine atıyorlar yani. Ben de atılmayacağına emin olduğum, hani insanların rahatsız olmayacağı bir yere koymak istedim. Bir sürü kedi evi olan bir yer var metrobüs durağının orada.
Hangi metrobüs durağı?
Acıbadem metrobüs durağının orada şeyin arkasında, otobüs durağının hemen arkasında metrobüse gitmeden şey var, böyle bir küçük bir yeşillik alan var. Oraya bir sürü kedi evi koymuşlar. Buranın insanları kedileri seviyorlar, bakıyorlar sağ olsunlar. Bakıyorum ben de hep orada, bazen kedi de besledim. Ama bazı yerler eskiyor tabii, yağmur görüyor, şey yapıyor. Biraz yenilemek gerekiyor. Ben de işte elime geçtikçe oraya götürürüm diye düşündüm.
Bir de şey yaptım işte, eski bir yoğurt kabından kestim. Klasik su kabı yaptım kedilere. Çünkü hani yağmur çamur da içebiliyor sokak kedisi, evet, ama hani içme suyu içsin istedim. Büyük bir kaba koyacağım. Fırsatım oldukça da bunu doldururum eğer kap yerinde durursa. Zamanında değiştiririm. Bir de köftenin maması ama az kalmış maalesef. Belki yolda giderken yine alırız sokak kedileri için. Şöyle poşeti koydum. Bunları da kediye mama olarak götüreceğiz. Belki yolda hani birkaç şey daha alırım. Böyle. İçine de dediğim gibi üşümesinler diye şöyle battaniye niyetine bir havlu vardı bizim evde. Şöyle kalıncana iki kat koydum. Şimdi biz kedi evimizi yerleştirmeye gidiyoruz.
Pardon.
Yukarıdan inebilir miyim abi? Yukarıdan mı dönüyorsun yoksa nasıl? Tamam ha, o köşede benim de sana.
İnsanlar koyuyor yani, kaldırmıyorlar belli.
Ha güzelmiş.
Burada hep kedi görüyorum. Çok güzel kediler var burada. Şöyle. Bu belediyenin galiba.
Ay çok güzel.
Üsküdar Belediyesi.
Harika. Bizimki pek bir mütevazi kaldı ama olsun.
Olsun olsun.
Ay şu da Beşiktaş Belediyesi. Vallahi bravo belediyelere.
İnsanlar talep ediyor herhalde, belediyelerden getiriyorlar. Bazen belediyelerin kendisi de koyuyor. Şimdi bak şu çok güzel yerleşmiş. Aslında şuraya koyayım ya. Burası eğim. Kaldır.
Bizimki de English Home <laughs> Belediyesi.
<laughs> Kaldırmaz herhalde. Üstüne olabilir.
Ay bu da çok ağır.
Bakayım. Aman iyi.
Boş ver, taşıma, bel fıtığı olacak.
Şimdi sağlam oldu bence.
Evet iyi oldu.
Sağlam.
İyi. Neyse ki şu da var. Düşmez bir yere. Bayağı bol koyayım da içen olur illaki. Bunu nereye koysak acaba?
O dursun orada. Kediler bulur onu.
Yani evet. Olur gibi. Şurada mamayı. Bakayım kedi var mı? Besleyelim bir tane. Ay. Sarı bir kedi oluyor herhalde. Dolaşmaya çıkmış.
Hava güzel ya, geziyorlar.
Akşamları hep görüyorum. Seviyorum her akşam buraya geldiğimde. Yani mamayı kaba koymuyorum. Kediler zaten doğal olarak yerden yedikleri için.
Yani. Bir de orası pis bir yere benzemiyor.
İşte böyle. Şunu biraz daha açayım da. İyi, bence yüksek oldu. Şuradan daha yüksek mesela. Evet.
Harikulade. Ya önemli olan her zaman mükemmel şeyler yapmak değil.
Yani elime geçtikçe zaten ben getiririm. Yani biraz öğreniyorum ben de. Baksana ne kadar eskimiş evleri. Ama bak biri yeni su koymuş sanki.
Evet galiba.
Ona da ekleyeyim biraz.
Evet iyi olur.
Taze suya benziyor.
Ya da onu dök. Ya neyse.
İyi gözüküyordu.
Ha, çok iyi. Şuna bak, çatılı matılı.
Ay evet ya. Ama işte içinin de temizlenmesi lazım bir süre sonra. Bayağı kirlenmiş.
Başka bir zaman inşallah onu da yaparız.
İşte evimiz. <laughs>
Evimiz.
Ay, bugün çok kedi görmek, sevmek istiyordum. Neredesiniz kediler? Buradaki sarı kediyi çok seviyorum. Onu sevmek istiyorum. Bütün kedi sevme hayallerim suya düştü.
Şimdi Acıbadem Caddesi'nden aşağı giderken, aşağı doğru yürürken
Aynen. Bak şu banklara da oturuyorlar hep soğuk havalarda. Ama dediğin gibi bugün hava sıcak ya. Herhalde gezintiye çıkıyorlar.
hanımefendiler, beyefendiler gezmeye çıkmışlardır.
Aynen.
İyi, o zaman dönüyoruz.
İşte böyle inşaat işlemimizi tamamladık.
Çak.
Müteahhitlik bizim işimiz.